Bakan Bilgin ilk kez bir numara verdi. Necmettin Erbakan Anatolian Lisesi, 14 yaşında old Ahmet Serhat Kurt ve arkadaşı Mehmet Fırat Tunç okuldan sonra eve gitmediler. Çocukların eve gitmemelerini merak eden aileler okula gitti ve çocuklarına sordular. Söyleyemedi çünkü korkuyordu. Çocukların okuldan çıktığını, polise başvurduğunu öğrenen akrabalar, nüfuslu ekipler kayıp çocukları bulmak için çalışmaya başladı. Çalışmada, bölgedeki güvenlik kameraları titizlikle incelendi. Kayıp çocukların yakın zamanda görüldüğünü belirleyen ekipler okuldaki başka bir arkadaşla çocuğa ulaşmayı başardı. Aligned çocuğa, arkadaşları kanala düştü ve korktuğu için kimseye söylemediğini söyledi. Köprü çubuklarına sıkışmış cansız vücut kayıp çocuklar takımların, kanalın suyunu kestiği yere, kanal dalgıç polisine indikten sonra bir arama çalışması başlattı. Dalgıç polis sudan çıkarıldı. Diğer çocuğu arayın devam ediyor. Şanlıurfa Adli Tıp Enstitüsü morg için otopsi prosedürleri için cenaze aracının gövdesi, akrabalar sınır krizleri geçirdi. Diğer çocuk arayışı aynı bölgede devam ediyor.